iki bin yirmi dört K P S S'de sorulmuş güzel bir fonksiyon sorusuyla karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle istenen ifadeyi biraz düzenleyelim. Pay kısmında bileşke fonksiyon görüyoruz. O halde bu f içerisinde g dört demektir. Aşağıda görünen bileşke fonksiyon değildir. Direkt f beş çarpı g beş olarak çıkar. Hemen G dördü yakalayalım. G dört olması için x gördüğümüz yere iki yazmalıyız. G dördümüz kime eşit? F iki artı üçe. F ikiyi bulmak için yukarıda x gördüğüm her yere bir yazıyorum. İçeride bir yazdım, iki oldu. Dışarıda bir yazalım, sonucunu bulalım. bir artı ikiden üç olarak bulundu. O halde içerisi altıymış. Soru benden ne istiyor? F altı bölü F beş çarpı G beş. F beşimiz nedir arkadaşlar? X yerine dört yazarak bulabiliriz. dört artı ikiden altıdır. G beşi hala bilmiyoruz. Onu birazdan bulacağız. Pay kısmındaki F altıyı bulmak için x gördüğümüz her yere beş yazmalıyız. beş artı birden F altı oldu. O halde beş artı ikiden yukarısı yedidir. Aşağıda altı çarpı G beş bizi bekliyor. Sadece G beşi bulmak kaldı. G fonksiyonu elimizde var zaten. O halde G fonksiyonunda x gördüğümüz her yere üç yazarsak G beşi bulmuş oluruz. üç yazınca dışarısı da F üç artı üç olarak bulunur. F fonksiyonunda üçü yakalamak için x gördüğün her yere iki yazmalısın. F üç sonucun ne çıkar? iki artı ikiden dört olarak bulunur. dört artı üçten G beş fonksiyonumuz yedidir. Yerine koyarsak yediler birbirini götürür. bir bölü altı sorumuzun doğru cevabıdır.